Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan sadece pus destekte on numara beş yıldız bir serüvene başlıyoruz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Sıfırdan bir kayıt açtım. Account, işte O T P'si, kaydı vesaire her şeyi tamamladım. Orada server'ında bir karakter açtım. Hemen premium'u orada bir kırdırdım. Zero'ya kaydımı da yaptırmıştım. Şöyle bir hemen bir kayıt ekranına gelelim. Buradan bir başlayalım bakalım. En son B P Priest'te karar verdim. Kendi kendimize sol oynayacağız zaten. E, sıfırdan bir serisi. Hiçbir şey yok. Pus hariç tabi. Kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Elimizden artık ne gelir, ne kadar olur göreceğiz. Nerelere geleceğiz göreceğiz. Bakalım. dört sayıyor. bire düştü. Hemen bir girsin. Aynen girdi. Şimdi ben Elmorat seviyorum. Elmorat açalım. S T R'mizi verelim. Deneyelim. Sertdemir olarak karakterimizi kurduk. B P Priest Enter diyelim, başlayalım. Hadi bakalım. Evet. Bismillah dedik, başladık. Bundan sonrası artık tamamen kendi çabalarımızla, kendi halimizde bakalım neler yapacağız. Yapabileceğiz mi? Ne kadar yapacağız? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ben ilk başta söylediğim gibi Disk Premium'u serverda kırdım. Zero'ya girmek çok zor olacaktı çünkü. Kırdım, öyle geldim. Sonrasında ne alacağız? Karaktere G B desteği olmayacak kesinlikle. Sadece ilk ayın P U S desteği olacak. Sonraki aylarda P U S desteği olur mu olmaz mı beraber tartışırız. Bakarız duruma göre P U S desteği yapalım mı yapmayalım mı? Ben kararsın. Önce bir başlayalım. Ama başlangıçta işte Valkyrie setimiz, Patos'umuz, e, Ordes'imiz, Valkyrie'miz, Magic Bag'lerimiz, V I P Key'imiz olacak. Bana hemen bir e, iki dakika verin. Hemen onları ben tamamlayayım. Ondan sonra görüşelim. Evet dostlar, aldım bütün alınacakları. Bahamutlarımızı aldım. Kanatımı aldım. İşte V I P Key, kutu toplama, patosumuzu aldım. Her şey tamam. Sırada bunları bir kırdıralım. Tekrardan iki dakika zaman istiyorum. Hemen geliyorum. Dostlar, Kanada Ordiyası, Patosu, Valkyrie'leri kırdırdım. V I P K ile Mage Bag'ler kaldı. Hep beraber şunları bir takalım.
Karakterimize başlamadan önce şöyle bunları bir takalım. Açalım da bunları. Patoslarımızı Priest atak kırdırdım. Mavi severiz. Valkyrie'lerimizi de taktık. Bahamut istemiştim. Bahamut aldım. Tatlı almadım. Gerek yok bence şu an. İlerleyen seferlerde, ilerleyen zamanlarda bakarız duruma göre. Ee, V I P key'imiz kaldı. Mage Back'lerin görevini yapacağız. Görevini yaptıktan sonra takarız. Acelesi yok. V I P key'i de yapalım hatta hep beraber şimdi. Hala hiçbir şey yapmadık. Sadece işte ee, pusumuzu ayarladık. V I P key'imizi ayarlıyoruz. V I P key'imizi de aktif hale getirdim. Bu da hayırlı olsun. Dostlar hadi o zaman başlayalım. Seriden gidelim. Sıfırdan bir başlayalım bakalım. Bu arada firnamızı da üstümüze alalım. Matrok, Chamber. Bunlar ileride bize para kaynağı olacak. Bunu büyük bir ihtimal kırdırırız. Bunları satacağız. Evet. İlk worm'ümüze hayırlı uğurlu olsun. Çocuğumuzu çıkardık. Devam. Ben hemen bir level kasayım biraz. Biraz ilerletelim. Sonra size tekrar bilgi vereceğim. Dostlar ya yaklaşık on üç on dört dakikada burada Worm, Bandicoot, işte Kejon Warrior, Kezek ise on iki on üç dakikada on level yaptık karakteri. E, hatta bakın burada seviyemiz de bitmiş. Seriden gidelim hemen üstümüzdekileri bir satalım. E, bir skillimizi açalım. Bunları da silelim, tazeleyelim. Alsın. Bunları kullanmayız. Satalım. Bu neymiş? Bunu da ver. on K da buradan geldi. otuz iki buçuk K paramız oldu. Seriden hemen dediğim gibi skill'lerimizi açalım. Sonra devam edelim. Hemen şuradan bir skill'lerimizi açalım.
Before. Skill'lerimizi de açtık. Seriden devam, ben devam ediyorum. Birkaç görev yapayım olmadı. Ee, biraz daha hızlandıralım burayı. John Warrior'ları alalım. Vulkanları alalım. Vulkanları da geçerken yaparız. Ee, Kejon'da ne varmış? S T R beş dakika alırız. Ala. Burası okey. Şimdi tekrardan ben bir e, level kasayım hemen. Tekrardan bilgilendireceğim. Hatta şöyle yapalım. Ben bir town atayım. Geldik buraya kadar ama görevi de alalım. Magic Bag'leri takalım artık. E, M P Recovery. Hmm. Çöp. Para etmez. Yes. Evet diyelim. Onu da alalım. Üçer tane. Seriden onları da keseriz görevleri yaparken. Hızlı hızlı hemen bitirelim buraları. on bin için arşivdeki on bin kırk def için burada kalmayı düşünmüyorum. yüz yetmiş dokuz çok var ya. Burada hiç zaman kaybetmeyeceğim. Ben seri seri X kasıp levellerimi alayım. Elmort'a geçeriz. Oradan Draki'de vesaire biraz zaman geçiririz. Seri seri levelimizi arttırırız. Sonra duruma göre bakalım. Dostlar görevleri bitirdim. Şimdi hemen ilk görevleri veriyorum. İlginç bekler için görevi hemen vereyim. Evet, teşekkür ederiz. Şuradan bu görevleri de verelim. Bazı takıları alacağız. Hemen S T R bonus tamam. Buradan Magelator'ları basarız. Magelator o yüzden aldım. S T R küpemizi de alalım. Görevleri de alalım. Dostlar hemen bir durum bilgilendirmesi yapayım. Ben buradaki görevlerin hepsini yaptım. Burayı da bitirdim. Yukarıları da vesaire her yeri yaptık. Sonuç olarak otuz sekiz yüzde seksen iki olduk. Ee, bu görevleri yaparken Old Bitri Staff düşürdük bir tane. Yani dedim ki şimdi zaten para yok. Maradon'dan çıkmaya şu an gerek de yok. Biraz Old Mithril Staff kasalım. Şöyle göstereyim hatta bu fiyatını. Sel fiyatına da baktım. İşte Town'da gider gelirken üç, üç M'den falan da seli var. üç beş tane kasmaya çalışalım bakalım. Çıkarmaya çalışalım. Ben baştan bir başlayayım. Duruma göre çıktıkça size haber veririm.
Ya bayağıdır uğraşıyorum ama bir tane old knife'le bir tane old short bow aldık. Yok yani düşmedi. Ya yoruldum, bir de S V'siz koşulmuyor ya. Burayı da boş buldum. Ceylan'ı. Biraz dönelim. Bunu bir seriden bir hemen keseyim. Gelelim sıfırdan serisinin konusuna, yani biraz anlatayım. Zevkli mi? Ya zevkli. Maradon'la takılmak ben seviyorum ama şöyle bir durum var, zor yani, kolay değil. Ben bir de yani nereden baksan iki senedir oynamıyorum, bir buçuk senedir. Sıfırdan başladık, hem kayıt almak hem e, burada şeyler yapmaya çalışmak. Ya ben hiç karakter kasmadım da yani böyle sıfırdan. Aldık seksen üç rap karakterleri, öyle oynadık yani. Şimdi hem karakter kas hem böyle itemsiz bir şekilde kas vesaire zorlayacak. Geldi bu arada bir tane mage. İşte gene alamayız yani bundan kutu. Neyse bir tur daha dönelim bari biz. Military droplarını. Kankam ya niye buraya saklanıyorsun ki? O zaman şuradaydım. Bu da boş. Ya en azından bir tane daha alsaydık. Neyse hiç yok da nedir ya? B M B M'dir. Bir alsak da B M. Dostlar artık Maradon'dan çıkma vakti geldi. Maradon'da otuz dokuz level olduk. yüzde yirmi dokuz e, X kastım. Yani level kasma üzerine bir Maradon yaptım. E, görevlerden gelen linenleri bastım. sekiz dokuz tane vardı açıkçası. Bir tanesi artı yedi oldu. Ayırdık kenara. Bildiğiniz gibi bir tane Old Mithril Staff düşürmüştük. Bir M civarı. Bu da cepte. Ee, bir bilgisayar başında yokken bir yarım saat kırk dakika falan Golden Matrok kırdırmıştım. Madende bıraktım biraz. beş tane ilmek keki aldık. otuz bir tane de D C Flash. Bu bunu basarken gel. Golden Matrok da burada. V I P K'de bir şey yok. Çıkanları oraya biriktirmeye çalışıyorum. Boş şu an. Maradon'dan bir çıkalım. Ee, Draki'ye gireceğiz. Biraz zamanı var gerçi. kırk dört falan yapsam, kırk dörtten sonra Draki'lere girsem daha mutlu olacağım. Y M C'ye geçelim. Biraz level kasayım. Dostlar birinci bölümü burada bitirmek istiyorum. Birinci bölüm daha çok görev yapıp level kasma üzerine oldu. Görevlerini yaparken çıkan paralarla işte fabrik setimizi tamamladım. İki parçası artı altıda kaldı. Para yetmedi. Onları ikinci bölümde yaparız, hallederiz. Ee, Trina'mız ve Magi Chamber'ımız duruyor. Bunları e, ikinci bölümde büyük bir ihtimalle satacağız. Bu e, çünkü destek olması lazım bunların. E, M S'miz ve B D V kağıdımız var. Bir tane B D V'ye girmiştik. Onu kazandık. Bunlar duruyor. Onun haricinde gösterebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Burası aynı şekilde. Bunların hepsi görevden. Boş kaldıkça şeye bıraktım. Madene bıraktım. Madenden işte üç beş bir şeyler geldi. Burada da yine bir şey yok. Draki'ye girdim. Draki'den hiçbir şey atmadı. İki kere girdim. İkisinde de hiçbir şey yok. Yani toplam altı tane. altı tanesinde de hiçbir şey yok. Karakterin gücü yetmediği için e, bütün hepsine bitiremedim. Kaçıncı kattaydım? Yani üçüncü kattan sonrası yemiyor karakter. Gücü yetmiyor. Onun haricinde karakteri elli iki levele getirdik. Nasıl, keyifli miydi diye sorarsanız uzun bir süre sonra sıfırdan itemsiz başlamak zor. Ama keyifli. Yani bundan daha zoru ne olur derseniz pus desteksiz daha zor olabilir. Daha da zoru ne olur derseniz yani daha keyif alınmaz gibi premiumsuz olabilir. Ama bence bu şekilde gerçekten ideal. Yani sonraki bölüm için konuşacak olursak da şöyle, ikinci ve sonraki bölümlerde tamamen hedefler olacak. Hedeflere ulaşmadan bölümü bitirmeyeceğim. Ee, ikinci bölümden sonraki bölümler yani daha çok farm odaklı olacak. Karakterin güçlenmesi lazım, level kasmamız lazım, yetmiş ikiye gelmemiz lazım derken daha çok farm atmamız lazım. Daha çok farm odaklı olacak. Karaktere item koymak için. Yani buraya kadar izleyip <laughs> beğendiyseniz teşekkür ederim. Ya benim ilk videomdu. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.